Herkese merhaba. Bugün e, sunum başlık jinekomasti. Ben intern doktor Rehab Lütfi. Kaynakça Clinical Key, Up to Date, PubMed. Bu sunum, bu sunumda vaka yönteminde cevabını bulabileceğiniz soruları: jinekomasti tanım nedir? Jinekomasti olası, olasılığı en yüksek kişilerde kim? Jinekomasti nasıl oluşur? Jinekomasti ayırıcı tanı nedir? E, klinik özellikleri nedir? Fiziksel bulguları nedir? Teşhis e, nasıl yapılır? En uygun tedavisi nedir? Tanım. Jinekomasti histolojik olarak erkek memesinin glandüler dokusu iyi huylu proliferasyonu ve klinik olarak meme ucundan meme uçlarından e, eş merkezli olarak uzanan lastiksi ve veya sert bir kitlenin varlığı olarak tanımlanır. Yani normal e, erkek meme dokusu, birinci tabaka kas dokusu, ikinci tabaka yağ dokusu. Ama e, jinekomasti, e, jinekomasti e, hastalığında e, kas dokusu üzerinde, yağ dokusu üzerinde glandüler dokusu. Daha geniş tanım, erkek memesindeki glandüler dokunun iyi huylu bir proliferasyon olan jinekomasti, estrojen, estrojenin androjen aktivitesine e, oranındaki artıştan kaynaklanır. Fizyolojik, normalde bebeklik, erginlik ve ileri yaşlarda meydana gelir veya patolojik, ilaçlara veya androjen eksikliği, testis tümörleri, hipertiroidizm ve kronik böbrek hastalığı gibi bozukluklara bağlı olarak sınıflanır, sınıflandırılır. Epidemiyoloji. Jinekomasti bebeklik, erginlik ve orta yaşlı ve e, yaşlı erkeklerde yaygındır. Bir tahmin bebeklerin yüzde altmış ile yüzde doksanın hamileliğini yüksek e, estrojenik e, ortamında ortamından dolayı geçici jinekomastiye sahip olduğunudur. Erkek bebeklerinin ayrıca yetişkin serum konsantrasyonlarında e, gonadotropinler ve serum e, e, estradiolde serum e, testosteron konsantrasyonlarından daha fazla geçici bir artış ile bir mini erginlik vardır. Yani e, doğumdan sonra jinekomasti iki ile üç hafta içinde gerilir. Asemptomatik jinekomasti çok yaygındır ve yeni doğan, e, pubertal ve yaşlı erkeklerde meydana gelen trimodal bir yaş dağılımına sahiptir.
Asemptomatik jinekomasti prevalans balansı, prevalansı yeni doğanlarda yüzde altmış ile yüzde doksan, er, erginlerde yüzde elli ile yüzde altmış ve elli ile altmış dokuz yaş arasında erkeklerde yüzde yetmişe kadar. iki beşe kadar e, semptomatik jinekomasti e, prevalans valansı e, belirgin şeklinde daha düş, düşüktür. Patofizyoloji. Meme dokusunun sıvısının, sıvısında androjen eksikliğine göre e, estrojen etkisi arasında dengesizlik jinekomastinin ana etiyolojisi gibi görünmektedir. Patofizyoloji. E, yükselmiş serum estrojen sıvı, sıvıyaları, estrojen salgılayan neoplazmalarının veya ölçü, ölçülerinin, örneğin yani Leydig veya steril e, hücreleri tümörler, insan e, koryonik gonadotropinler, H C G e, üreten tümörler ve e, androkortikal tümörler bir sonucu olabilir. Ancak daha yaygın olarak androjenin e, artıran ekstragonadal düşünümden kaynaklanır. Doku e, aromat, aromatayzı, aromatayzıyla e, östrojenlere, yani obezite olduğunu gibi. Birinci, e, Klinefelter sendrom, kabakluk, kabakluk e, orşiti ve e, kastrasyon, kastrasyonu e, veya ikinci e, hipotalamik veya hipofiz hastalığı olabilen e, gonadal yetmezliği olan hastalarda serbest serum testosteron sıvı, sıvıları azalır. Testosteron biyo, e, biyosentezinde yer e, alan e, enzimlerinin bozulmuş aktivitesine bağlı androjen direnci sendrom da e, jinekomasti ile ilişkin, e, ilişkilendirilebilir. Serbest testosteron ve e, estrojen arasındaki denge, e, hipertiroidizm, kronik karaciğer hastalığı ve spironolakton gibi bazı ilaçların kullanımı gibi belirli durumlarda öğren, e, üretilen jinekomasti mekanizması olan seks hormon bağlayıcı e, globin serum sıvı, e, sıvılarından e, da eklen, eklenir. E, beşinci, androjen reseptörleri ayrıca genetik e, kusurlara sahip olabilir veya belirli ilaçlar, ilaçlar yani örneğin prostat kanser tedavisi kullanan e, bicalutamide e, tarafından e, bula, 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 blok, bloka e, edebilir ve estrojen reseptörleri belirli ilaçlar veya çevresel maruziyetlerle e, aktivite edebilir. Pubertal jinekomastili hastalar normal serum estradiol, testosteron ve e, dehydroepiandrosteron e, sulfate düzeyleri ve normal estrojen testosteron oranı var, vardır. Ancak bu hasta hastalardaki serbest testosteron e, sıvıları jinekomastisi olmayan kontrollere göre daha düşüktür. E, sonunda hormonal dengesizliğe maruz kalma e, glandüler dokuların çoğul, çoğulamasına e, yani, yani e, ductal hiper, duktal e, hiperplaziye e, yol açar. Yani e, jinekomastia nedenleri, yani causes e, of gynecomastia, e, fizyolojik olarak e, yeni doğan neonates, puberite, yetişkinlik, e, endocrine disorder, Klinefelter sendrom, hipogonadizm, hipertiroidizm, sistemik e, olarak e, cirrhosis, chronic renal failure, e, neoplastic yani testicular tumor, puberty, e, adenoma, e, adrenal adenoma or carcinoma, hepatocellular carcinoma, drugs, medicines, e, tedavi yani ilaçlar, androgen receptor blocker, increased prolactin, e, prolactin üretimi fazlası, e, estrogen like digoxin, sonra decreased testosterone, unknown mechanism, others obesity, malnutrition, idiopathic. Risk faktörler. Bir, obezite. Obezite androjenlerin e, estrojenlere artıran periferik e, dönüşümü ile ilişkilendirilebilir ve daha yüksek jinekomasti prevalansı ile ilişkilidir. İkinci, varikosel varlığı, e, varlığı da jinekomasti ile e, yakından bağlantılıdır. Üçüncü, aile öyküsü. E, ilaç pubertal jinekomasti olan hastalarda yüzde elli sekizinde aile jinekomasti öyküsü saptanmıştır. Tarih ayrıca nedensi, e, nedensel bir ilaç e, ilaçla açık bir zaman e, zamansal e, ilişkiyle ortaya çıkabilir ve e, kapsamlı bir e, kapsamlı ve e, pahalı değerlendirme e, ihtiyacı ortadan e, kaldırabilir. Dördüncü, e, ilaç e, ilişkili net değilse sonraki slayta bakacağız. Beşinci, ayrıca esrar e, yani e, eroin, e, metadon, e, amfetamin gibi alkol ve e, yasa dışı uyuşturum e, uyuşturucuların e, kullanmaya da ilişkili, İlişkilendirilmiştir. Pek çok bitkisel tedaviye, özellikle fitoöstrojen e, içerenler jinekomastiye neden olabilir. İlaçlar, e, öyle bazı hormon hormonlar, hormon tedavi, e, androjen, e, sonra e, androjen gibi estrojen, estrojen agonist, e, sonra e, anti e, agonist inhibitor of the e, androgen synthesis, e, ne gibi flutamide e, ya da e, sonra antibiotics, metronidazole gibi ya da isoniazid gibi, e, anti e, ulcer medicine yani e, ranitidine gibi, e, mesela e, cardiovascular drugs, digoxin gibi, e, physioactive agents, e, anxiolytic e, agents, tricyclic antidepressant. Ayrıca tanı. Gerçek e, jinekomasti glandüler proliferasyon olmadan yağ e, birim, birikim, birikmesini e, ifade eden pseudojinekomastiden lipomasti ayırt edebilir. Jinekomasti çok e, daha az yaygın e, olan meme kanserden de, de ayırt e, edilmelidir. Glandüler proliferasyon olmadan yağ birikim, biriki, birikmesi pseudojinekomasti lipomasti olarak adlandırılır ve sıklıkla e, obez erkeklerde görülür. En önemli ayrım jinekomasti ile meme kanseri arasındadır. E, karsinom çok daha az yaygındır. Genellikle <clears throat> tek e, taraflıdır. Meme e, ucuna e, simetrik e, olmaktan ziyade e, eks, e, eksantrik e, eksantriktir, hassas değildir, sert veya serttir. E, sıklıkla e, alttaki doku, dokuya sabitlenmiştir ve cilt e, çukurluğu, meme ucu retraksiyonu veya e, akıntısı ve axiller, e, axiller lenf nod, lenf, lenfadenopati ile ilişki olabilir. Meme büyümesi yol açan daha az yaygın durumlar arasında nörofibro, nörofibromlar, e, lenfanjiomalar ve hemato, hemato, hematomlar, e, lipomlar ve dermoid kist bulunur. Meme kanser açısından dikkat edilmesi gerekenler e, eksantrik, tek taraflı konum, e, sıkı veya sert tutarlılık, e, deriye veya fasyaya fiksasyon, meme başı akıntısı, cilt çukurlaşma, e, meme ucu retraksiyonu, axiller lenf nodu tutulumu.
Klinik özellikler. Çoğu jinekomasti tesadüfen fizik, fizik muayenede keşfede, keşfedilir. Ancak ergenlere genellikle ağırlı, hassas jinekomastiya yaşar, yaşarlar. Buna karşılık jinekomasti ile ilişkili ağrı yetişkinlerde genellikle şiddetli değildir ve çoğu erkek asemptomatiktir. Bir e, gömleğe e, sür, sürtüm, sürtünme ile değişen derecelerde hassasiyet ve meme başı hassasiyet ağrından e, daha yaygındır. Bununla birlikte erkeklerde şiddetli semptomlar, semptomlar erken terapötik e, madde, e, müdahale için e, potansiyona, e, potan, potansiyel bir göster, e, göstergedir. Ancak bu semptomlar genellikle kendi kendini sınır, sınırlar. Çünkü e, fibrotik değişiklikler altı ile on iki ay sonra gelişimine başlar. Fizik muayenesinde tüm vücut muayene yapılmalı. Boyun muayene, guatr var mı yok mu? Batın asit, venöz e, şey distansiyon ve şüpheli adrenal kitleler için ikinci cinsel özellikleri gelişimini, yani penis, e, kasık ve e, koltuk altı kitleler var mı yok mu? Testis muayene, kitleler, atrofi, meme muayenesi çok önemli. Akıntı, kitle, alttaki dokulara fiksasyon, cilt değişiklikleri, aksiller lenf nod muayene. Fiziksel bulguları. E, gerçek jinekomastında e, meme başı areolar e, kompleksine e, oldukça simetrik olan bir glandüler doku e, çıkıntısı hassas ha, has, hassede, hissede, hissedilecektir. Jinekomastiya genellikle m, glandüler dokunun çapı sıfır nokta beş santimetreye e, gerçekliğinde tespit edebilir. Muayenede e, şey dört tipik özellikler var. Glandüler doku merkezi e, yerleşimlidir. E, şekli olarak simetriktir. Genellikle iki taraflı ve e, palpasyon e, duyarlıdır. Yani erken e, büyüme e, fazında. Jinekomasti genellikle iki taraflı olmasına rağmen bazı hastalarda tek taraflı e, geniş, e, genişleme veya asimetrik genişleme mevcuttur. Bir e, taraf e, değerinden e, hafta haftalar veya e, aylar önce büyü, büyüyebilir. Büyüyebilir.
Fizik, fiziksel muayene bu şekilde e, yapılıyor, hissediliyor. Jinekomastiye yaklaşım. E, ilk öykü e, ve muayene pseudojinekomastiyi ve diğer e, bariz e, açıklamaya durumlarda e, dış, dışla, dışladıktan sonra mamografi gerçek e, jinekomastiyi malignanteyi e, dışlamak için doku örneklemesi gerektiren bir kitleden ayırt edebilir. Mamografinin kötü huylu ve iyi huylu erkek meme e, hastaların ayırt et, e, etmede oldukça doğru olduğunu ve biyopsi ihtiyacı önemli oldukça azaltabileceğini bul, bulunmuştur. Mamografinin iyi huylu ve kötü huylu meme durumlarda e, durumları için e, duyarlılığı ve özelliği, öz, özgüllüğü yüzde doksan e, aşamadak, e, aşamaktadır. Bununla birlikte jinekomasti ve başvuran hastalarda malignante bir, bir balansının düşük e, olması nedeniyle malignant durumlar için pozitif prediktif değer e, düşüktür, yüzde elli beş. Skrotum e, görüntülemesinde yalnızca ele hissedilen kitle varsa önerilir. Gerçek jinekomastiya vakalarında net bir açıklama yap, yapılmadan laboratuvar tetkikleri yapılır. Karaciğer, böbrek ve tiroid fonksiyon testleri ile e, ilgili tıbbi durumları e, dışlar. E, hormonal test, toplam e, veya biyo e, yararlı testosteron, estradiol, e, prolaktin, e, L H hormon, H C G e, şey sıvılarının ölçüleri ve e, bulguları şekli bulguları şeklinde e, gösterilen adım adım e, algoritma e, görüldüğü gibi hipofiz, gonadal ve ekstragonadal e, endo e, kriyo, endokrinopatiler ve e, neoplazmalar neoplazmalara yöntem e, yönlendirilir. Yöntemi ve planlama. Genel olarak jinekomasti iyi huylu bir durumları ve genellikle kendi kendini sınırlar. E, zamanla e, glandüler doku, e, glandüler dokunun semptomatik ve e, çoğalmasının yeri fibroz doku alır ve ağrı, ağrı düzelir. E, uygun inceleme altta yatan önemli bir patoloji ortaya e, çıkarmazsa e, güvence ve e, periyodik e, tipik takip, periyodik takip önerilir. Takip e, Dönem dönemleri için öneriyi destekleyecek kanıt bulunmamakla birlikte altı ay makul görülür. Neden olan ilaçlar geri çekilmeli ve altta yatan nedensel tıbbi durumlar, yani örnek hipertiroidizm, tedavi edilmelidir. Jinekomasti vakaların çoğu genellikle bir yıldan kısa süre sürede düze, düzelir. Jinekomasti devam ederse ve ağrı veya psikolojik sıkıntı ile ilişkili ve hasta tedavisine sür, sürmek, e, sürdürmek istiyorsa farmakolojik ve cerrahi seçenekler mevcuttur. E, ilaç tedavi fibröz dokusu glandüler dokusu yerine almadan e, önce erken e, yer almadan önce erken e, uygulanırsa faydalı olabilirken cerrahi herhangi bir zamanda yapılır. E, farmakoterapi, jinekomastiye neden olduğunu düşünülen hormon e, dengesizlikleri tedavi etmek için çeşitli farmakolojik ajanlar e, kullanma, e, kullanılmıştır. E, bununla birlikte etkili, etkileyeceğini e, değerlendiren e, çalış, çalışmaları e, genellikle küçük ve e, kontrolsüz e, oluşum, oluş, e, olmuştur. E, bu da e, çıkarımları e, zorlaştırılmaktadır. E, estrojen reseptörleri e, modül, e, modül, e, modülatör, e, modülatörleri e, güvenli bir şekilde faydalı görünmektedir. E, tamoksifen e, otuz altı aylık takip ile orta, ortalama iki ay süreyle e, tavsiye edebilir ve e, denemelir. Uzun e, e, vadeli e, yan etkili e, yan etkiler e, olmaksızın tüm hastalarda ağrı ve nodül e, büyütümde azalma olduğunu göstermiştir. E, D H T, dana, danazol, klomifen ve testolakton, e, anastrazol e, gibi aromataz inhibitör ve e, fayda sağlanabilir ancak daha az yaygın olarak kullanılır. Genel olarak tüm bu ilaçlar kullanımı çok düşük e, kalitede e, yani kat, kanıtlara e, desteklenmektedir ve adaya hastalar için e, yarar, yararları ve zarar, zararları e, dengesizine, dengesizine ilişki belirsizlik <clears throat> vur, vurgulanmalıdır. <clears throat> Cerrahi <clears throat> düzeltme. Jinekomastinin standart tedavi cerrahidir. En yaygın e, teknik liposuction. Liposuction e, bu e, ile birlikte veya liposuction e, olmadan e, preareolar ve transareolar yaklaşım kullanarak glandüler dokusunun doğrudan e, çıkarılması e, içeren e, sub, e, subkutan e, mastektomidir. Meme büyümesi belirgin adenomatozis, hiperplazi olmadan aşırı yağ dokusuna bağ, bağlısıyla e, tek başına liposuction yeterli olabilir. Daha ileri vakalarda cilt e, eksizyonu gerektir. Gerekir. Genel olarak cerrahi tedavi iyi bir e, yüz e, germe ile sonuçlar ve iyi e, tolere edebilir. Minimal cerrahi insizyon e, gerektiren daha iyi, daha yeni, e, daha az invazif e, teknikler son e, zamanlarda ortaya e, çıkmıştır ve daha hızlı iyileşme ve daha düşük lokal e, komplikasyon oranları sağlayabilir. Gerçek jinekomasti düzeltmesinde histolojik analiz önerilir. Çünkü ılsa, e, ılsı hücreler e, endoglioma ve papilloma gibi beklen, e, beklenmedik e, histolojik bulgular üçte ortaya çıkabilir. E, vakaların yüzdesi. E, not olarak jinekomasti hastalar olumlu bir e, görünüme sahiptir. Bu hastaların iki e, ana endişesi vardır. Meme kanseri dış, dışlanması ve e, kozmetik e, düzeltme. E, ilk endişe uygun bir teşhis değerlendirmesinin e, ardında yeterince ele alınır. E, erkek meme kanser e, nadirdir ve tüm meme kanser vakalarının yüzde bir birinden az oluşturur. Erkek mamografi, mamografilerin sadece yüzde onu, yüzde biri e, meme kanserinin sahiptir. E, bu nedenle tedavi e, kararı ve tedavi seçimi e, durumunun hastalığın yaşam e, kalitesinin ve ruh hastalığı, e, ruh sağlığın e, ve e, ne e, ölçünde etkileyeceği etkilediğine ve e, kozmetik düzeltme e, isteklerine e, dayan dayanmalıdır. Jinekomasti için teşhis e, yaklaşımı ve tedavi e, star, stratejilerini e, destek, destekleyen e, araştırma ve gövde e, uzman görüşleri, e, vaka e, şey vaka e, serileri ve gözlemsel çalışmalardan oluşur. Bu nedenle e, Kanıt, kanıtların e, çok düşük veya düşük e, kalitede olduğunu kabul edilir. E, klinik e, sayan klinik e, klinisyenler hastalar e, hastalara e, test ve tedavi seçeneklerin e, tart, ta, tartışırken e, bu düşük e, kaliteli e, kanıtları kabul edilerek karar, ver, karar verme e, sürecinde ka, kaynaklar e, hizmetlerinin e, kullana, kullanabilirleri ve hastaların değerleri ve tercih e, gibi e, diğer faktörleri dikkat almak için e, alan sağlanır.